Programın ikinci bölümünde ise diyetisyen Derya Zümbülcan konuğumuz olacak. Kendisiyle de yüksek tansiyon ve beslenme ilişkisini konuşacağız. Hazırsanız AİLECE başlıyor.
Nevzat Tarhan'la Hayata Dair.
İlk konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Prof. Doktor Nevzat Tarhan. Bugün kendisiyle takıntıları konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Tarhan. Günaydın, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar Giray Bey. İyi günler diliyorum.
İyi yayınlar olsun hepimiz için teşekkür ediyoruz. Takıntılar, obsesyonlar nedir tam olarak ve neden başımızı ağrıtmaktadır? Bununla başlayalım isterseniz Sayın Tarhan.
Tabii. Takıntılar, obsesyonlar, halk arasında vesvese olarak denilen durum aslında toplumda %3 oranında, yani 100 bin kişilik bir şehirde 3 bin kişi de var bu diyebiliriz. Böyle şey aslında az olmayan bir rahatsızlık ama bunun tabii hastalık derecesinde olanı benim söylediğim. Bir de hastalık derecesinde olmayan bazı takıntılar var ki hani klinik hekime gidecek kadar değil. Onlar da daha yani 3 bin değil belki 13 bin, 30 bin civarında da diyelim olabilir, insanların çoğunda da olabiliyor. Hayatın bir döneminde oluyor, sonra geçiyor sonra. Ama şu andaki, ben dediğim şu andaki yaygınlık durumu. Böyle bir rahatsızlık. Burada tabii takıntılar, takıntılı düşünceler, obsesyonlar bu kişinin böyle amaca, yani asıl bir işe başladığı zaman o düşünceyi ya da düşünce geldiği zaman aklına o atamıyor düşünceyi. Saçma olduğunu biliyor, anlamsız olduğunu biliyor onun. Yani akla aykırı olduğunu da hatta biliyor, irrasyonel olduğunu bildiği halde o düşünceyi aklından atamıyor bir türlü.
Evet.
Atamıyor, o düşünce onu yönetiyor. Hatta bu kişilere dediğimiz zaman yani sanki içinde ikinci bir kişi var gibi mi hissediyorsun dediği zaman evet derler. Yani mantığı böyle yap diyor ama içinde ikinci bir kişi var, onu öyle yap diyor. Burada şeye uygun, katı ölçütleri de olan kişilerdir bu aynı zamanda. Böyle o bir mükemmeliyetçi kişilik özellikleri vardır bunun arka plan, alt planında. Ve bir işe başladığı zaman öyle ayrıntıya kaçar ki, öyle kurallar, listeler, sıralamalar yapar ki, öyle bir organizasyonlar, programlar yapar ki o kişi başladığı amacı unutur.
Asıl amacı unutur. Bir bakar ki o başka şeylerle uğraşıyor, bulur kendini. Yani bir düşünse ya ben buraya niçin başlamıştım diye onu unutur. Yani ana amacı unutarak o ayrıntıların içerisinde dağılıp boğularak gider bu kişiler. Onun için zaman yönetimini yapamazlar bu kişiler. Dikkat yönetimini yapamazlar. Yani mesela diyelim bir kişi 8 saat kitap topladı diyelim. 8 saat günde. Yani şimdi bu normalde bir kişi kütüphaneci ise günde 8 saat kitap toplaması normaldir onun için. O takıntı değildir ona.
Evet.
Verimlilik ilkesine uygundur. İşinin gereğini yapıyor. Ama işi kütüphaneci değil de işi öğretmen olan bir kimse işi okulu, sınıfı, öğrencileri bırakıp da kütüphane takıntıları da saatlerini onunla geçiriyorsa işte o zaman hasta oluyor. Yani bu şeye göre, yani amaca yönelik hareketlerin akla uygun olup olmamasıyla da ilgili bu takıntı. Yani kişi ve bunu yapmadığı zaman ciddi bir stres hisseder, sıkıntı hisseder içerisinde. Yani kişi bütün iş üretkenliğini tamamen ne açıklayamaz bu, açıklanamaz.
Evet.
Ve kişinin böyle hatta bazı dini takıntılar vardır, cinsel takıntılar vardır, obsesyonlar vardır. Burada kişi kültürel ve dini konularla, onlarla özdeşimle açıklanamaz bunlar. Oradaki dini ve kültürel standartlardaki yani cinsellikle ilgili kültürel normlar vardır. Yani temizlikle ilgili dini normlar vardır. Bunlarla açıklanamayacak derecede şeyler, tekrarlar yaparlar kişiler. Yani gitseler bir uzmana sorsalar bu hareketin dinde karşılığı yok, bilimde karşılığı yok dese normalde bu kişi de davranışını düzeltir. Ha öyleymiş de düzeltir ama bu OKB hastası olan kişiler bunu düzeltemiyorlar. Obsesif kompulsif bozukluk olan hastası kişiler. Ya bu kişiler kendilerini yapmayı başkaları tam kendisinin başkaları tam olarak mesela kendisinin yaptığı gibi yapmayı kabul etmedikçe devamlı ısrar ederler. Ya ve bu kişiler de yani herkes benim gibi olsun diye mükemmelliyetçiliği bazı kişiler de o şekildedir ki ben mükemmelim, benim iş yaptığım herkes de mükemmel olsun der. Başkalarının da hep yanındaki işi delege edemez yani. Herkes mükemmel isterler. Aslında burada mükemmeliyetçilik ve kibir vardır arka planda. Ben mükemmelim, onlar da mükemmel olsun diye gizli kibir vardır.
Hımm.
Kişi gizli narsizm daha doğrusu vardır. Ve bu böyle durumlarda ikisi birleştiği zaman bu kişilerle hakikaten şeydir. Bir arada yaşamak çok zordur. Yani kendi şartlarına insanlar uymadıkça o insanları hemen dışlarlar ve çok yalnız kalırlar bu kişiler. Onun için bu davranışlarının kötü sonucunu yaşayarak bazıları düzelebiliyor. Ama katı ve inatçı olmaları da kişilerin diğer özellik, düşünce katılığı vardır ve Yani kişiler davranışlarında çok ısrarcı, inatçıdırlar. Yani en çok yaygın olarak kullanılan mesela bu bulaşma enfeksiyonu vardır. Kontaminasyon dediğimiz kirlendi diye eli havada gezen oluyor. Eline çorap geçirip evde geziyorlar mesela o şekilde. Yani o derece simetri takıntısı var ki masasında bir şey eğri olduğu zaman karşısındaki insanla konuşamaz. Duvardaki tablo eğri olduğu zaman karşısındaki konuşamaz onu düzeltmeden. Hani o düzgün dursa iyi bir şeydir ama yani işini aksatacak derecede değil. İşi bittiği zaman akşam düzeltirsin onu, sonra o kişi bittikten sonra düzeltirsin. Bunu yapamaz o kişi. Kalkıp düzeltecek gibi işte takıntılı şekilde ve yani şey de vardır. Zorlamayla ilgili de vardır. Yani böyle içinden ikinci bir kişi zorluyor gibi zorlayıcı düşüncelerdir. Yani zarar, mesela çocuğunu kucağına alır, pencerenin kenarında dururken aklına düşünce gelir kişinin. Der ki ya çocuğumu atarsam der. Bu zarar verme korkusu vardır bunun arka planında. Çocuğumu atarsam der.
Hı hı.
Çocuğunu atmaktan korktuğu için eyvah ben ne biçim insanım ya, bunu nasıl yaparım, bunu nasıl düşünürüm ben der. Çocuğunu kucağına almamaya başlar. O işte obsesyona inanırsa obsesyon onu yönetmeye başlar. Ama obsesyona inanmazsa ya ben kendimi biliyorum niye atayım ki? Bu tamamen saçma bir düşünce, vesvese bu. Deyip konuyu değiştirirse, yani o daha başlangıçta vesvese halindeyken, yani daha böyle obsesyonun başlangıç döneminde genellikle vesvese deniyor. Beyinde daha kimyasal karşılık oluşmamış onlarda. Bu kişilerde şey oluyor. Diyorsunuz ki bak bu <clears throat> böyle ikna olabiliyor kişiler böyle diyor ki ya ben kendimi biliyorum niye atayım ki çocuğu diyor. İşte mutfağa giriyor. Mutfakta ortada bıçaklar var. Ya bu bıçakları alıp çocuğuma batırsam gibi bir düşünce geliyor. Mesela şöyle desek ya ben kendimi biliyorum. Ya niye bunu yapayım ki hadi canım sen diye konuyu değiştirse orada bitecek. Ama bunu ciddiye alıp da ya yaparsam acaba yapar mıyım? Benim içimde sanki öyle bir kötü bir yön mü var acaba deyip suçluluk duyguları ve başlar ve onun arkasından kendini günahkarlık duyguları başlar ve çocuğunu kucağına almamaya başlar. Çocuğunu mutfağa götürmemeye başlar. Sivri şeylerden korku başlar, batırırım çocuğuma diye. Yine alamaz elinden. Yapamaz bunu. Bu gibi korkular vardır. Bunlar başlangıç dönemindeyken, daha vesvese halindeyken bu büyük görürse kişi büyür. Büyük görmezse, küçük görürse küçülür kişi. Ya bunun yani önem verirse kişi buna büyür. Önem vermezse küçülür. Yani başlangıç döneminde bunu yapabilir kişi. Yani bu hepimizde her zaman hayatımızın bir döneminde böyle önem verdiğimiz konularda özellikle gelebilir böyle. Geldiği zaman hemen dikkat odağını değiştirme yöntemi çalıştırıyoruz biz.
Dikkat odağını değiştirme. Yani hemen o anda bu konu benim hastalıktan geliyor, bu benim istem dışı geliyor. Beynimin bir bölgesi çalışıp hatalı düşünce üretiyor. Bu saçma, anlamsız deyip hemen konu o dikkat odağını değiştirirse geçiyor. Bunlara davetsiz düşünce deniyor onun için. Davetsiz düşünce olarak kabul ediliyor. Beynin kişinin davet etmeden gelir. Bu da gayet doğaldır. Mesela bir karaciğerimiz ne üretir? Safra üretir.
Hı hı.
Karaciğer bozulduğu zaman ne olur? Sarılık olursunuz. Beynimizde düşünce, duygu, davranış üretiyor. Beynimiz düşünce, duygu, davranışın organı. Beyin burada, beynin bir bölgesi, beynin bütünlüğünden farklı otomatik çalışmaya başlıyor bu kişilerde. Saçma düşünce üretiyor, anlamsız düşünce üretiyor. Kişi bu düşünceyi beynin ön bölgesi akla gelen bir jüri oluşturması lazım ön beyinde. Diyecek ki bu gelen düşünce uygun, uygun değil. Geçerli, geçerli değil. Güvenli, güvenli değil. Güzel, güzel değil. İyi, iyi ve doğru değil. İyi veya kötüdür tarzında filtre uygulayacak. Ve en sonunda bu karar verip doğru olanı yapacak. İşte bu kişide tik gibi ve düşünce tikidir bu aslında obsesyon. Aynı düşünce tekrar edip durur. Hani böyle şey tikleri vardır, omuz, boyun, boğaz temizleme tikleri vardır Tourette hastalığında. Zaten bu kişilerin %30-40'ında da bu şey vardır, tikler vardır böyle. İşte eşlik eder genellikle. Biri motor tiktir, bu düşünce tikidir. Tekrar eder düşünce. Düşünce tekrar ettiği zaman kişi o düşünceyi durduramaz ve o düşüncenin etrafında vaktini geçirmeye başlar. Yani birkaç dakikada, 1-2 dakikada halledeceği bir düşünceyi 3-5 dakika olur, 15 dakika olur. Düşüncesini yönetemez kişi. Biz onlara düşünce yönetimi çalışıyoruz kişilere. Düşüncesini yönetmeyi öğrendiği zaman duygusunu yönetiyor ama bazı kişilerde duygusal obsesyonlar oluyor. Mesela suçluluk, pişmanlık gibi duygular oluyor. Yani cinsellikle bir duygu hissediyor sevdiklerine karşı. Bunun gibi duygular oluyor. Bu da duygu obsesyonudur bunlar. Duygu obsesyonunda da kişi ne yapıyor? O duygular geldiği zaman o duyguları, duygusal beynimiz sadece düşünce kararları vermiyor. Duygu kararları da veriyor. Duygusal kararlar. Sol beyin düşünce muhakemesi yapar. Sağ beyin duygu muhakemesi yapar. Ön beyin ikisini dengeler. Ön beynini kullanma becerisi kazanması lazım bu kişilerin. Ön beynini kullanmayı öğrenirse bu kişiler kendini yönetmeyi öğreniyorlar. Aslında yani frontal lob demek, ön beyin demek, insan demektir. İnsanın bütün kişiliğimiz orada yazılıyor bizim. Bütün karar verme mekanizmalarımız ön beyinde işliyor. Yani ön beyni yönetebilmeyi aslında eğitim dediğimiz şey çocukta, hatta çocukta 0-3 yaş arasında çocuğun yediği gıdaların %60'ı beyne gidiyor. Biliyorsun beyin o kadar hızlı büyür ki vücut en çok beyin büyür.
Evet.
Kocamandır çocuklarda.
Onun sebebi önce beyin büyüyor 0-3 yaş arasında. Ondan sonra diğer organlar büyümeye başlıyor çocuklar. Ve yaratılıştan ilk 3 seneyi beyne ayırmış vücut. Beyni geliştiriyor. Ondan sonra diğer organları geliştiriyoruz. Onun için ilk 0-3 yaş arası çok önemli. Ve biz obsesif kompulsif bozulma uyku hastalığında çocukluk çağı travması çok rastlıyoruz. Özellikle duygu obsesyonlarında. Suçu işledim, şu günah yaptım mı, şu yanlış yaptım mı deyip böyle devamlı kendini suçlayan kişilerde çocukluk çağı travma ölçeği var.
Evet.
Onlara bakıyoruz. Mesela fiziksel ihmal, istismar var mı? Duygusal ihmal ve istismar var mı? Cinsel istismar var mı? Bunlara bakıyoruz. Varsa bunlar travmalar alıyoruz. Onları travmalarla ilgili suçluluk, pişmanlık, hani o travmayı mantıksal bir şekilde kabullenip yönetme şey yapılıyor. Yöntemi var. O yöntemle yani travmayı belki çözemiyorsunuz ama o travmayı yönetilebilir hale getiriyorsunuz. Mantıksal bir çerçeveye alıp kapsül edip beynin rafına koyuyorsunuz onu. Bu tedavide öğretiliyor. Ama önce beyinde bozulan kimyasal dengeyi düzeltmek tedavide birinci aşama. Mesela simetrilik vardır, yasak düşünceler işte dediğimiz gibi. Yasak düşünceler beyne gelir. Yani tekrarlar, temizleme konusu, bulaşma konusu tekrar tekrar yapar. Bir de istifleme vardır mesela, biriktirme vardır. Saatlerce o dediğim kütüphanedeki gibi düzeltmeler, istiflemeler vardır. Bütün bunların sonucunda da kişi yani stres yaratan düşüncelerdir yani bunlar kişide. Saçma olduğunu bilir, irrasyonel yani akla aykırı olduğunu bilir ama ona rağmen onu şey yapamaz ve bu kişilerde de bir çok rastladığımız şey otizm de eşlik eden, eğer çocuklukta başlarsa birlikte otizm de görülüyor bu kişilerde. Yani yaygın gelişim bozukluğu görülüyor. Beynin altyapısı farklı oluyor bu kişilerde. Otizm eşlik etmesi de sık rastlanan bir durum. Burada kişi saçma olduğunu kabul etmesine rağmen mesela vücutta şeylerin duygularla maddi temizlikle manevi temizliği karıştırıyor.
Hı hı.
Kişi de geçmişte bir suçluluk hissediyor ya, onu bugün manevi kirlilik gibi o. Onu temizlemek için maddi temizlik yapıyor, el yıkıyor. Yani bir günde bir banyoya giriyor, 4 tane şampuan harcıyor. Banyoda 1,5 güren duran biliyorum ben. Elini yıkıyor, kapıda ayakta bekliyor, çıkamıyor, tekrar dönüyor. 1,5 gündür. Tuvalete 8 saat duran vakalarımız var. Hatta evde kapıları söküp yıkıyor. Düşün.
Yani elimden gelse koltuğu makineye atacağım diyor. O derece şeylik var böyle kişi. Yani içindeki o kaygıyı, korkuyu gidermek için temizleme davranışına kendisini veriyor. Ama bir müddet sonra vücut tükeniyor tabii. Arkasından depresyona giriyor. Artık hiçbir şey yapamaz hale geliyor. Daha önce banyodan çıkamayan kişi artık ayda bir banyo bile yapamıyor hali. Zorla yaptırıyorlar çevreden. Böyle kokmaya başlıyor kişi. Evet. Artık bir müddet sonra da donuklaşıyor, robotlaşıyor böyle. Yürürken yavaş çekim gibi yürüyor mesela. Çok ilerlediği zaman artık o zamanlar tabii hastaneye yatırmak çok şey. Yani eşyaların kilitlendiğini, kilitlemediğini kontrol etmeler çok olur bu kişilerde. Yani bazı obsesyonla şey karışır. Mesela kirlenmeyle aşırı değerlendirilmiş düşünce dediğimiz düşünceler vardır. Bu kişilerle böyle değerli, aşırı idealize ettiği değerler vardır. Bunlar çok ilerisi hezeyanlı düşünce olarak kabul ediyor. Çok ilerisi. Artık yani mide karnında yılan var diyor mesela. Bu derece bedensel hezeyanlar var vücudunda diyor.
Evet. Hı hı.
Karaciğerim çürümüş diyor mesela. Onlar hezeyanlı düşünceler. Yani o takıntı değil artık o hezeyan oluyor. Beden, somatik hezeyan dediğimiz hezeyanlar. Şey olan kişilerde de yani bu kişiler zaten 1,5 sene yatan kişi biliyorum. Yani yataktan çıkmamıştı 1,5 sene.
Hı hı.
Sebebi de hareket edersem ölürüm korkusuyla. Hiç kımıldamaz, 130 kilo olmuştu yattığı yerde. Yani bunlar aşırı değerli fikirler ikna ile düzeltilebiliyor. Mantıksal gerekçelerle biraz ikna edince, anlatınca bu kişiyle biraz birkaç seans terapiyle bile aşırı değerlendirilmiş düşünceler obsesyona dönüşmeden yani önce düşünce başlıyor. Daha sonra aşırı değerlendirilmiş düşünce oluyor. Kişi ona inanmaya başlıyor. Bir müddet sonra o kişi artık obsesyon oluyor. Kişiyi o yönetmeye başlıyor. Aşırı değerlendirilmiş düşünce halindeyken gelirse yine müdahale etmek, tedavi etmek kolay. Daha faydalı olabiliyoruz o zaman. Bu nedenle bu düşünce tekrarları kişinin, yani beynimiz, onu söylüyordum, beynimiz günde normalde ortalama zekası diyelim 100 olan bir kimsede 3000-5000 düşünce üretir beyni. Zeka adamı 120 ve üstü olanlarda 210, IQ kişi ve altı olanlarda birkaç bin düşünce
Evet. Evet.
üretti yönetmek için o için kişiler obsesyonu daha kolay hallediyorlar.
Hı hı.
Ama IQ'su düşük, zekisi düşük, düşük olmayan, düşük olan kişiler obsesyonun daha çok çözüm bulamıyorlar düşünce yönetimine. Daha Kalıyorlar.
Sıkıntılı oluyor tabii ki süreçte.
Yani bu şeyle, zekayla da çok, yani zeka obsesyona baş etmede işe yarayan bir durum ve şeyle kişi isminin düzelmesini istiyorsa sonuç almak kolay, onu söyleyeyim. Bu daha önceleri biz tedavisi çok zor, imkansız gibi kabul edilirdi benim öğrencilik yıllarımdaki, asistanlık yıllarımda. Ama şu anda özellikle bu beyin korelatları anlaşıldı. Bu hastalıkla beyin arasındaki ilişki, beyninin düşünce üreten, düşünce yorum, anlam katan, karar veren bölgeler arasındaki network bozuluyor. Yani hangi network bozulduğunu biliyoruz. O network'e yönelik biz manyetik tedaviler var. Nöromodülasyon tedaviler. Onlar yapılıyor şu anda. Beyne, o beyinde ters doku akımı oluşturuluyor. Beyinde bozulmuş olan network, nöroplasti, bozulmuş olan nöroplasti tekrar eski haline getiriliyor. Ondan sonra düşünceyi kişi yönetmeye başlıyor böyle durumlarda. Yani hastalık gerçekten bu kişilerin nasihatla düzelmez. Yani genellikle biz takma kafana, geç toz geçer, yediğini önünde yemediğini arkanda evham yapıyorsun, takıntı yapıyorsun derler. Aslında bu kişilerin beyindeki kimyasal ileti bozulmuştur. Serotonin, dopamin dengesi var, o bozulmuştur. Onun için düşük doz ilaç da bu kişiye az geliyor. Eksik tedavi yaptığı zaman hastalık kronikleşiyor. Onun için tedavide bir minimum tedavi var. İlk hastalık yeni başladığı zaman bir optimum tedavi var. Hani bu ortalama bir tedavi var. Ama genellikle bu kişilerde maksimum tedavi gerekiyor. En üst seviyede sadece ilaç yetmiyor. Yani, klasik tedavi, altın standart tedavi, ilaç ve bilişsel tedaviler vardır. Yani DBT denilen tedaviler. Ama ileri durumlarda da terapi, bilişsel tedaviler ve nöromodülasyon tedaviler, yani beynin manyetik tedaviler, elektriksel tedaviler yapılıyor. Onun için yani kimse bu böyle bir takıntım, vesvesem var, düzelmeyeceğim diye karamsar olmasın. Ölümden başka her şeyin çaresi vardır. Arayıp bulmak önemli olan.
Evet, kesinlikle öyle ve ayrıntılarıyla da tabii konuşmuş olduk takıntıları.
Evet.
Başlı başına günümüzün de artık sıkıntılı bir konusu. İnsanlarda görülme sıklığı az ya da fazla olmak üzere de olsa arttı. Gerçekten teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı.
Rica ederiz.
Biz de sağlıkla efendim haftaya görüşünceye dek.
Estağfurullah, estağfurullah. İyi yayınlar, saygılar, saygılar.
Sağ olun.
Estağfurullah.
Ve şimdi kısa bir müzik aramız var sevgili dinleyenler. Sonrasında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Diyetisyen Derya Zümbülcan'la yüksek tansiyon ve beslenme ilişkisini konuşacağız. Şimdi Aydilge sizlerle.